Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ta, tabi yani sen aldığınız Brawl Stars'ta Bonnie kupa bardağı aldım kendime de onun kutu açılımını yapacağım. Şimdi bunu çıkartayım. Görüyorsunuz. Arkadaşlar, Bonnie'nin bardağını da bu arada Trendyol'dan aldım. Görüyorsunuz. Hemen şöyle bir açalım. Heh, açtım. Şimdi size göstereyim. Bakın burada arkadaşlar. Mesela gördüğünüz gibi burada Bonnie'nin Clyde yani normal modu var. Burada buraya çevirdiğimizde ise normal formu var. Görüyorsunuz zaten burada. Buraya çevirirsen Clyde modu. Yani iki hangi tarafa çevirirsen o mod çıkıyor arkadaşlar. Bu arada ben bu Trendyol'dan aldım. Dediğim gibi şöyle de paketimiz var. Böyle yani. Görüyorsunuz. Burada da Bonnie yazısı yazmışlar. İşte Brawl Stars logosunu göstermişler gördüğünüz gibi. Bonnie diğer formu işte burada. İşte böyle yani. Neyse arkadaşlar, kısa video oldu ama umarım beğenmişsinizdir. Sizi çok öpüyorum. Bay bay.